Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Fire videosu çekiyorum. Yanlış tutabilirim. Demin girdim adamı yendim arkadaşlar. Herhalde benim formum.
Onun aklına bakarak söylüyor. Yalan.
Yeter bir benim her yer tarafı.
Hadi inşallah rakibim iyidir yani. İyi anladım.
Ya.
Allah. Ama.
Canım benim. Ben kaç kere söyledim. Babanla dedi.
Başladım şimdi bakayım.
Ha, ha.
Oldun mu? Yani tedavi gördün
Benim.
Ya var var var.
mü?
Çamşak burada, Çamşak burada işte burada Çamşak burada kayıtları var ya.
Tamam. Yani sokaklarda oldun.
Daha bir yıl, bir yıl. Çamşak burada.
Ne dedim ya?
Arkadaşlar Allah bu avans avansı başlayacağım.
Şeyi ilacı içmiş gibi.
Lan
Hiç hakaretvari olan cümlelerden biri ne olur tek tek konuşun.
Geldim geleli böyle sürekli.
Yani
benim formum on numara.
var mı? Ekran başında.
Çok şükür.
Hiçbir şey anlamadım ben.
Nasıl?
Geldiklerinden beri konuşuyorlar.
Ne isterim?
Var mı? Yok.
On numara. Vallahi perfect.
Tamam. Tamam sen numarası var.
Gelsin ya.
Tamam. Ben kendimden eminim.
Eğer bak konuşacaksan yayından gideyim.
Yok. Ben kendimden eminim.
Bütün yayın sana ayıracak değiliz burada.
Yok.
Herkesin tek kelime hakkı var.
Tamam güzelim.
Hadi ekmek yiyeceğiz,
Tamam aşkım.
Ama tak diye atıyorsun kendini.
ellerini
Tamam benim aşkım. Ama benim beş tane var.
Burcu istesen de konuşmayabilirsin.
Arkadaşlar
Saygı duyun.
kafamdan vurdu ya.
Yürü.
Amına koyayım.
Ben anladım.
He? Tamam var.
A V M'de.
Ellerini yıkadım.
Kendime geldim, şarkılar, türküler ısrar ettiriyorum.
Hadi gel ekmek yiyeceğiz. Kalk.
Çok güzel hayatım bir dünya varmış dedim ya, yaşantı varmış dedim ya.
Kalk hadi. Kalk. Kalk her yer tarafı.
Gerçekten bir hayat varmış. İnsanlarla sosyal oluyorum, arkadaş ediniyorum. Affedersin bunu yüzden ben ev, tamam kaldığım yer var. Benim komşularım beni sever. Arkadaşlarım evime gelsin gitsin diyorum. İhtiyaçları varsa karşılasın, yemeğini pişirsin, çayını demlemek isteyen demlesin. Ailesine sorunu olanlar şey yapsın diyorum. Hani kalsın birkaç gün zaman ayırsın, anlaşsın.
Tamam gel bu tarafa tutacağım.
İnsanları
Bir, bir, bir ayda yani gayet iyi söyledin, türkü söyledin.
çok
Arkadaşlar dört avans mı? Dörtten bir tane var. Alıyorum onu bir tek A V M'ye de başlayacağım arkadaşlar.
Sokaklarda bir olay yaşadınız mı? Birileriyle kavga ettiniz mi? Sizi olduğunuz
Hayır.
Yap hadi yap.
yerden kovmaya çalışan biri oldu mu?
Araya girebilir miyim?
Abla aksine biz Cihangir'de
Benim formum.
arkadaşlar hatta e, Ömer abinin Ömer'in hocasına sorabilirsiniz.
Sesle lan bunu götün yiyorsa.
Yani bize yemek veriyordu. O otoparktaki çocuk biraz hani reyting peşinde olduğu için o biraz hani konuştu ama biz ona karşı bir saygısızlık etmedik.
Seç lan bunu Mehmet.
Diğerlerine saygı. Orada bir tane amca var abla.
Allah belanı versin.
Biraz böyle biraz böyle falan var.
O silsin silsin.
Böyle değişik bir çocuk. Bizim böyle para verdi.
Orada bütün arasında
Abla Üsküdar'da kalıyoruz. Bir tane yatarım bir arkadaşım var kendisi. E, Ebru'yla
Yine sokaklardasınız.
Bunun yüzünden, bunun yüzünden otel tutamıyorum.
Ebru'yla Alper diye kendisi Ankara'da polis kendileri. Bunun yüzünden bu sürekli şey yapıyor,
Ev kira, ev
Ama bir şey söyleyeceğim Burcu.
şikayetçi oluyor.
evlilik yapmak istiyorum.
Ramazan'ın annesinin evine gidebilirsiniz. Ramazan'ın kardeşinin evine gidebilirsiniz.
Oha nerede lan bu?
İşte bu
Ramazan'ın Ramazan'ın aile üyelerinden ya da Ramazan'ın evine gidebilirsiniz.
Korktum ya.
Abla ailem yok abla, ailem
Gidecek bir kapınız da yok değil mi?
Oğlum
kabulde.
her şey yeri ve zamanı
hiç.
Ailemlerin hepsini
bir anda gidip konuşmak olmaz.
Benim formum numara.
Her şey ama bir zamanı var mı? Beklemek
Vallahi perfect.
Nerede yaptın?
Dört dört.
Abla biz hava sıcak olduğu için, hava sıcak olduğu için hani e, Bilal falan yapıyorlar sabahlara kadar.
Dört dört dört. Arkadaşlar onu ne dedim geriden başlayalım.
Biz de öyle yaratıyoruz. Orada oturuyordum ben abla.
Uzaklaşa bebek.
Duvar, dört duvar olacak diye bir şey yok.
İşim gücüm var.
<clears throat> Sana dedim ama geriden başlasın oğlum. Sen neye yazdın?
Ben de oraya karışıyorum.
Oğlum sen şimdi bir de istediğin silahı
Benimle Ramazan'la
kim kimi alırsa.
Yani namahremim
Bir
Dertin var mı?
abla.
Son iki dersin glitch olduğu için vermedi.
yerleştim.
Çarşamba günleri son iki dersin glitch oluyor.
Ben de İdare
Araya girmek zorunda kalıyorum.
Ellerini. Bakayım ellerine.
Benim aranmam vardı. Aranmam vardı. Aranmam. Neden aranmam vardı?
Bu benim çalışma arkadaşım.
O dört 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 işte.
Düşürdüğüm bir aranmam vardı. Yanında yedinci altı bir yerde.
Dur bekle. Al abim al, bıktım senden al.
Bunların hepsini hani üç sefer karakola çıktılar abla.
Hadi kalk. Kaç yaptı sana böyle üstünden böyle.
Beyoğlu, Bayrampaşa Karakolu'na ve Üsküdar Karakolu'na.
Bak seni sikeyim. Bak sana.
Üsküdar Karakolu'na bağlanın hatta. Orada Alper diye arkadaşım var, Ebru diye arkadaşım var Ankara'da. Kendileri orada memur.
Ana beklesin bak video çektim şeyi atacaktım.
Sizin arkadaşlarınız mı?
Evet arkadaşım, hani beni tanıyorlar yani arkadaşım.
YouTube'a bak beklesin
Arıyorlar seni, diyor
Ne soğan vereyim mi oğlum ya?
kapatayım.
Ramazan yanında kadının e, aranması mı var dediler.
Dur abim bekle bak.
Abla bize yardımcı oldular.
Dur bekle.
Aa, hey!
Al.
Hani olduğu için, bir de babası hani yaşlı bir adam olduğu için buna gücü yetmiyor.
Dur videoyu kapatayım. Baba.
Bu da psikolojik olarak alınca
Baba. Al şimdi.
Eğer birlikte olduğu kadın,
Bakın.
Al siz de
Ay cam onlar.
olduğu insan.
mesela
Hemen ne yapar? Hayır karşılıyor.
Yok şey yok mu bakalım içine?
Sen böyle yaptı.
Hadi kalkın doyurayım.
Ben nerede ben çektim bir tane.
Bakacağını bunu.
Ha ben
Çünkü çok aşırı.
Yapar mı?
Öyle böyle değil.
ben
Abi yapar mı? Böyle yapsana.
Tamam açayım.
Hadi gelin de ekmek yiyelim. Kızım.